Ayşe, kızına yaklaşmak için her adım attığında Suna'nın nefesi ensesindedir. Suna, Ayşe'nin bir şeyler gizlediğinden şüphelenir ve onu yeniden sıkıştırmaya başlar. Öte yandan Ayşe, Zeynep'in yanında olma hayalini sürdürürken Kemal'in hayatında yeni bir engel belirir. Eski eşi Pınar'ın dönüşü. Ayşe artık yalnızca kızına değil, geçmişine ve düşmanlarına karşı da savaşmak zorundadır. Fakat yaptığı küçük bir hata her şeyi elinden alabilir.